Yenge bak beni dinle.
Dinliyorum.
Ya şu adamı kudurtma işte. Biliyorsun neler yaptığını yapacağını.
Kız sen ne deliymişsin öyle be? Sessiz sakin sandığımız melek baya baya kendine kafa tuttu. Da benim anlamadığım senin demenden nasıl durdu o?
Orasını karıştırma yenge.
Ay, onu karıştırma, bunu sokuşturma. Kız bana bak. Sen biliyorsun her şeyi değil mi? Biliyorum.
Evet. Abim anlattı.
Ne yere bakan yürek yakanmışım be. Tabii. Sonuçta sen de bir Şanverdisin. Ya huyundan ya suyundan. Hiç de renk vermedin. Demek Baran'ın Ebru yengenin oğlu olduğunu biliyorsun. Bu haber var ya.
Ne diyorsun yenge sen?